Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sevnur'la gezmelerdeyim. Bugün benim yirminci ülkem Bahreyn'deyiz. Bahreyn'i birlikte gezeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Instagram'da Sevnur'la Gezmelerdeyim sayfasından da beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Here, for example, here we have.
Bu sefer otel odamıza girer girmez size çekmek istedim. Böyle uzunca bir koridordan giriyoruz ve şöyle king size bir tane yatağımız var. Gayet güzel dekore edilmiş. Oldukça ferah, temiz. Böyle bir dolap alanı var. Burada kocaman bir ayna var. Bu çok hoş. Ee, bir de tuvalet banyoyu da size göstermek istiyorum. Burası da oldukça büyük ve geniş. Şu şekilde küvetimiz var. Duş mevcut. Bir de tuvaletimiz var. Böyle e, Booking üzerinden buranın rezervasyonunu yaptım. E, fiyat bilgisini tam hatırlamıyorum. Onu da buraya yazıyor olurum. Şu an gece saat iki civarında. E, hemen hazırlanıp uyuyacağız. Yarın da gezimize başlıyor olacağız. Herkese günaydın, merhabalar. Bugün Bahreyn'deki birinci günümüzdeyiz. Zaten toplamda iki günümüz var. Ee, şu an otelimizin önündeyiz. Otelimizin ismi Astal Golfin Hotel, Golf Butik Hotel diye bir otel. Ee, zaten içerisini de size göstermiş olacağım. Bugün olabildiğince yoğun bir gezi programı yaptık. Şimdi çok merak ettiğim bir kahvaltıcıya gidiyoruz. Ee, bu kahvaltıcı ama Bahreyn'in yerel lezzetlerini tatacağımız bir yer değil. Daha çok Amerikan <laughs> lezzetlerini tatacağımız bir yer. Burası biraz Amerika'nın etkisiyle e, gelişmiş olan bir ülke diye düşünüyorum. Çünkü bizi fazlasıyla Amerika'ya andırdı. Oteldeki prizler, e, dizayn, her şey Amerika'yı andırdı. E, yollar zaten çok büyük. Arabalar deseniz o şekilde. E, ama tabii ki de yerel lezzetlere değer veriyor olacağız. Dün akşam havaalanından biz e, aracımızı da kiralamıştık. Oldukça uygun fiyata booking nokta com üzerinden Europa, Europacar'dan kiraladık. E, fiyatı da yaklaşık bin dört yüz elli bin beş yüz T L gibi bir şeye geldi iki günlük. O da şu şekilde Nissan marka bir sedan araba. E, otelin de önünde böyle çok geniş bir alanda, e, şey var, otopark alanı var. Her yerde binalar. Ee, ama bizi ilk anda etkileyen bir şehir, ülke oldu. Bakalım devamında neler göreceğiz hep birlikte. Görüşmek üzere.
Şimdi kahvaltı yerine gidiyoruz. Ee, giderken de tabii büyük gökdelenleri vesaire görüyoruz. Hava biraz sisli puslu, e, parçalı bulutlu olarak geçiyor bugün. Hani böyle günlük güneşlik değil ama bize göre şu an e, dört beş derece İstanbul'dan ve yağmurlu karanlık havadan sonra inanılmaz güzel geldi hava. Şu karşıda gördüğümüz şöyle sivri olan bina sanırım World Trade Center diye geçen e, ticaret merkezi. E, Zaten oraya da gidip görüyor olacağız. Orayı da ben de merak ediyorum. Hatta böyle tam karşısından güzel manzaralar alınıyormuş. E, yollar böyle geniş geniş. Her yer güzel görünüyor şu anda gözümüze. Şimdi çok merak ettiğim Amerikan kahvaltıcısı Ricks'e geldik. Buranın pankekleri güzelmiş. Akşam yemeği de var. Ee, aynı zamanda kafe bar konsepti bir yer anladığım kadarıyla. Ee, çok merak ediyorum. Önünde de böyle bir otopark alanı da var. Hemen karşısı da Oasis Mall. Bir tane şey e, mall, A V M ve bu A V M'nin tam karşısı da e, Fatih Camii. Kahvaltımızı yaptıktan sonra Fatih Camii'ni de geziyor olacağız. Şimdi içeri giriyoruz. Ricks'e geldik. Yemeğimizi yedik. Pankek söyledik. Zaten pankek için gelmiştik buraya. Ee, güzeldi pankeki. Ee, bir tanesi bir kişiye çok rahat yetiyor. Zaten görüntüsünü aldım, size de gösteriyor olacağım. Ortam da güzel. Şöyle bir ortamını da göstereceğim. Ama fiyatlar konusunda hani çok iyi, uygun diyemeyeceğim açıkçası. Fiyatlar bir tık yüksek geldi. Ama denenir mi? Denenir kesinlikle. Aynı zamanda Müslüman bir ülke olmasına rağmen burada e, bir Amerikan konsept olduğu için ve izin de var sanırım. Pork, e, yani domuz ürünleri de satılan bir kahvaltıcı. Aynı zamanda kafe, bar, pub tarzı bir yer burası. Hani e, ilginizi çekiyorsa gelin. Orijinal gerçekten Amerikan pankekini akçaağaç şurubuyla birlikte burada yiyebilirsiniz. Hatta yani arttı paket olarak bile aldık. Şimdi size şöyle bir etrafı da göstereceğim. Şimdi kahvaltımızı yaptık ve El Fatih Camisi'ne geldik. El Fatih Camisi bin dokuz yüz seksen yedi yılında e, Bahreyn'in kurucusu olan Fatih, ismini unuttum. Fatih isminde e, kurucunun ismini almış. Burası Bahreyn'in en turistik noktalarından bir tanesi. Sabah dokuzda akşam yedi arasında turistlere açıkmış. Aynı zamanda cuma günleri de cuma bayram olduğu için turistlere ziyaretler kapalıymış. Bahreyn'in en büyük ibadet merkezlerinden bir tanesiymiş. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesi de kubbesinin fiberglass olarak yapılmasıymış ve dünyanın en büyüklerinden bir tanesiymiş.
Şimdi içeri giriyoruz. Hem öğlen vakti, öğlen namazımızı kılacağız. Hem de içeriği de gösteriyor olacağım.
Çok
Caminin içinden tekrar merhabalar. Şimdi camiye girdik. Ee, şu arkamda bayan bölümü var, kadınların bölümü. Orada öğlen namazımı kıldım. Bu sırada eşim bizi dışarıda bekliyordu. Sonra dedi ki ben de bir abdest alıp geleyim. Ondan sonra e, o gitti. Ben de içeri hani turistik alana girmeyi düşünüyordum. Fakat bir tane amca geldi, dedi ki yanında erkek olmadan <laughs> içeri giremezsin. Şimdi e, babamızı bekliyoruz. Ama o gelene kadar burada böyle bir sergi alanı gibi kitapların olduğu bir yer vardı. Ve e, oraya baktık. Ücretsiz İngilizce, Türkçe her türlü işte İslam'ı yaygınlaştırmak adına yazılmış küçük broşürler, kitaplar var. Ve kızım olduğu için kızıma da şu şekilde bir e, kitap verdiler. Ki biz sürekli gece yatmadan önce kitap okuruz ki İngilizce kitaplar da bunların arasında yer alıyor. Bu da bizim gece başucu kitaplarımızdan bir tanesi olacak. Bir de <laughs> kürdanı da size açıklayayım. E, hurma dağıtıyorlar. Kürdanla istediğiniz kadar alıp yiyebiliyorsunuz. Aynı zamanda su sebilleri var. Su sebillerinden de istediğiniz kadar, ihtiyacınız kadar su içebiliyorsunuz. Evet, ne diyordun Gökçe'cim, sen söyle.
E, şey. Sonra eğer o kitapçıya yaklaşırsanız hani hanımlık edip bunları ve bunları verebilirler size de.
Hanımlık mı ederler? Hı, kibarlık ederler değil mi anneciğim? Mutlu oldun değil mi?
Ama bunda insan yok gibi görüyor.
Evet ama hikayesi güzel. Görselleri güzel değil mi?
Dualar.
Dua değil, bir hikaye ama Müslümanlıkla ilgili hikaye okuyacağız şimdi, tamam mı? Bu da çok nazik, güzel bir davranıştı. Ee, hem çocukları teşvik, teşvik amaçlı böyle bir kum boyama da hediye ettiler kızıma. Çok güzel. Beğendin mi anneciğim? Hı? Mutlu oldun mu? Evet, çok da güzeldi. Ee, şimdi babamızı bekliyoruz. İçeri gireceğiz. Orayı da çekeceğim sizin için. El Fatih Camisi'ne, Bahreyn'e gelirseniz lütfen uğramadan geçmeyin. Bahreyn e, bir Arap ülkesi e, ve daha önce Suudi Arabistan'a da gittim. Orayla kıyaslayınca inanılmaz temiz ve imkanları bol ki kalabalık olmaması da buna etken muhtemelen. Hani orada Umre Dolayısıyla gitmiştik. Ee, oldukça da kalabalıktı. Ee, o yüzden burası çok sakin, ferah ve tertemiz geliyor. Ee, her yerde suya ulaşabiliyorsunuz. Mesela burası bir A V M'nin abdest alma yeri. Şurası da mescidi. Yani her şey oldukça güzel. Çok memnunum şu an gezinin gidişatından. Çok da mutluyum. Her şey güzel gidiyor. Şimdi El Bab'a gidiyoruz. Yani Bahreyn kapısına. Ee, orada da size gösteriyor olacağım neler yaptık, nasıl, neler gördük diye. Şimdi Albab Bahreyn'e doğru yürüyoruz. Aslında arabayla kapının önüne kadar geldik. Bahreyn kapısı diye geçiyor. Yani e, buranın Eminönü gibi e, işte yerel mağazaların, dükkanların olduğu, yerel yemeklere ulaşabileceğimiz bir yer ve çok meşhur. E, ve buraya geldiğimiz anda şunu dedik: Bahreyn'in iki yüzü var. Az önce çok e, gelişmiş tarafındaydık. Şimdi de bu sokakların arasında yürüyoruz. Zaten şurada da gökdelenleri görüyorsunuz. E, farklı hayatlar, farklı yaşamlar var. Gördüğüm, gördüğümüz kadarıyla da e, Hint, işte Bangladeş, Filipinli gibi nüfus mevcut. Şu an sokakta gördüğümüz insanlar da genelde Hindistan tarafından olan insanlar gibi görünüyor. Tabii tam ülkeleri neresidir onu bilmiyorum. E, bu şekilde de sokakları mevcut. Son olarak da şu bilgiyi vereceğim. E, bu Albab Bahreyn'in yakınındaki bütün park alanları ücretli. Ama biz e, gelirken ücretsiz sokak aralarında bir yerler bulabilir miyiz diye düşündük. Ve yaklaşık bir kilometre içeride bir yerlerde yer bulduk. Arabayı da oraya park ettik. Aklınızda olsun. Ee, yaklaştığınız zaman buraya arabayla gelirseniz içerilerde bir yerlere, sokak aralarına park edebilirsiniz. Yürümekle ilgili bir sıkıntı yok. Ee, Bahreyn kapısının civarında Babal Bahreyn isminde bir restoran bulduk. Ee, burada böyle yerel şey lezzetler var. Zaten buranın yerel lezzetleri genelde Hint yemekleri üzerine. Ee, şimdi chicken biryani söyledik, humus söyledik, bir de şavarma söyledik. Bildiğiniz klasik döner ama güzel bir döner. Onları da size göstereceğim. Biryani'nin tadına baktım, çok beğendim. Böyle güzel bir pita ekmek geliyor. Bu da humus. Humusu da çok beğendim. Gayet tadı tuzu yerinde.
Arabanın içindeki yerine koy.
Şu an saat altı civarında. Gün bize bugün yetmiyor gibi geliyor. Bahreyn National Museum'a geldik. Şimdi oraya gezeceğiz. Çok büyük bir yer. Her yerini gezemeyeceğimizi düşünüyorum. Ama gelmezsek olmaz diye düşündük. Çünkü salı günleri burası kapalıymış. Akşam sekize kadar da açık. Sizin de aklınızda olsun. Eğer ki salı gününe plan yaparsanız buraya gelip yapmayın. Ee, biz şu an pazartesi günündeyiz. Ee, akşam altı civarı ve ziyaret ediyoruz. Ve bahçe alanı da çok güzel. Akşam olmasını isterdim. Tamam, ışıklandırmalar da çok güzel ama e, güzel görüntüler alabilirdim gündüz olsaydı. Orada da birkaç kere gösteriyor olurum. Hoşçakalın.
Ayrı koymuşlar ama.
Bakayım. Oraya. Evet. Evet, aferin.
Evet.
Herkese ikinci günümüzden günaydın. Ee, bugün otelden çıkıyoruz. Gece uçuşumuz var. Ee, araba bizde tüm gün. Zaten dün gün bize yetmedi. Ee, bugün gitmeyi planladığımız yerleri umarım e, başarabileceğiz. Hepsini tamamlayacağız. Bu seyahatimiz beklentimin çok üzerinde güzel geçiyor. Umarım bugün de öyle olur. Kaldığımız otelden de çok memnun kaldık. Ee, gayet temiz, ferah, güzel bir oteldi. Hatta şimdi lobisindeyim. Lobisinde ufak bir çocuk oyun alanı da var. Eğer düşünen olursa da öneriyorum. Ee, hiçbir işbirliğim vesaire de bulunmuyor otelle. Gerçekten kendimiz ödedik, e, ve memnun kaldık. Zaten daha öncesinde de e, otelin odasını göstermiştim. Şimdi şöyle bir lobiyi ve oyun alanını göstereceğim. Akşam da fırsatım olursa havaalanında bu ülkeyle ilgili e, birkaç son ufak bilgi vereceğim. Kesinlikle çok bilinmeyen, gizli kalmış bir gezi rotası burası bence. E, gün içerisindeki gezilerimizde görüşmek üzere.
Yemek için A V M'ye geldik. Şöyle ferah bir food court'u var. Albayi ben yıllar önce Suudi Arabistan'da yemiştim. Tadını da biliyorum, güzeldi. Güzel chicken e, burgerleri ve kızarmış tavukları mevcut. E, şimdi de görünce kahvaltı ama olsun. Fast food'da yapmış olacağız kahvaltımızı. E, hemen burada yemek istedik. Fiyatları da bayağı uygun. Buranın çoğu noktasında da bulunuyor bu franchise. Yani uygun fiyatlarla yemek isterseniz burayı tercih edebilirsiniz. Böyle uzunca bir menümüz var ama e, işte burada çok menü şeklinde bizim tarzımızda yoktu. Tek tek aldık. Fiyatlar da bence uygun Türkiye'ye göre, Türkiye'deki fast food zincirine göre. Toplam üç bin yedi yüz B D, yani üç yüz yetmiş T L civarında yapıyor. Ben böyle barbekü soslu aldım. Falafel aldık denemek için. Acılı ve acısız seçenekleri varmış. Patates chips aldık. Bir de kızım için şöyle chicken tenders'lardan aldık. Biraz sıcak mı? Sıcak mı Gökçe'cim?
Ha, iyi.
Şimdi Manama'ya yarım saat uzaklıkta olan çölün ortasında dört yüz yıldan daha yaşlı olduğu tahmin edilen hayat ağacının yanına geldik. Bilim insanları hala bu ağacın nasıl çölün ortasında imkansızlıklar içerisinde yaşadığını araştırıyormuş. Gerçekten hiç bu şekilde bir ağaç etrafta yok. Genelde küçük küçük çalılıklar, maki bitki örtüsü var. Etrafı da gösteriyor olacağım. Ee, buranın etrafında birçok kamp alanı da yapmışlar. Buraya gelip ağacın yakınında kamp yapanlar da var, görebiliyoruz. Beni açıkçası bu hikaye etkiledi. Çok seviyorum çünkü böyle yaşanmışlık olan yerleri. Gelmeden önce aslında Google yorumlarda birçok yorum okudum. Hani gidip ne yapacaksın, bir ağacı görüp geliyorsun, hiçbir şey yok diye.
Ama burayı hissedebilmek bence çok önemli. Ağacın zaten o e, yaşlanmış halini buraya yakına gelince görebiliyorsunuz. E, bence güzel bir hikayesi var. İsmi çok güzel. Hayat Ağacı gerçekten tüm imkansızlıklara karşı bu kadar büyük bir ağaç olmuş. E, hatta hemen yanı başında güvenlik de duruyor. Akşam da anladığım kadarıyla ışıklandırıyorlar. Çünkü ışık sistemleri var. E, bence Bahreyn'e gelirseniz burayı ziyaret etmelisiniz. Hem de çok güzel kareler alınıyor. Video, fotoğraf çekmeyi seven herkese de öneriyorum. Ama gelip burayı hissetmek de bence çok güzel. Şimdi sizi görüntülerle baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Biz Hayat Ağacı'ndan sonra e, görüntü alabileceğimiz Dünya Ticaret Merkezi ile yine arkamızda kalıyor. E, güzel bir noktaya gittik, fotoğraflar çektik, görüntü aldık. Rüzgar çok fazlaydı. Orada konuşmalı bir anlatım yapamadım ama size altyazıyla zaten açıklamış olacağım. E, şu anda son durağımız Avenue Mall olan buranın en meşhur ve markaların olduğu A V M'lerden bir tanesine geldik. Ee, bizim gece uçuşumuz var. Arabamızı havaalanından teslim edeceğiz. Teslim etmeden önce e, saat ona kadar A V M'de birazcık vakit geçirelim istedik. E, yaklaşık saat on bir on iki civarında da havaalanına geçeriz diye düşünüyorum. Bahreyn gezimizin de sonlarına yaklaştık. Aslında üzülüyorum. Buraya kesinlikle üç veya dört gün gerekiyormuş. Ama yine de hiç e, umudum yoktu bu ülkeden. Fakat çok beğendim. Zaten ayrıntıları da tekrar anlatıyor olacağım size videonun sonunda. Hoşçakalın. Şimdi e, A V M'de fast food bölümüne geldik. Ya Salam diye bir yer var. Şavarma, burger, salat, birçok seçenek vardı. Biz de ortaya karışık aldık. Kızım için şöyle bir makarna aldık. Böyle e, kremalı ve peynirli. Çok güzel görünüyor. Ben yine e, traditional gittim ve biryani aldım. E, ben dün çok beğenmiştim. Ve içerisinde özellikle kişniş olmamasını belirttim. Bu kişniş olmayanından. Kişniş sevmiyorsanız mutlaka bunu belirtin. E, çoğu şeyde kişniş kullanılıyor. Eşim de şöyle köfte aldı.
Evet, çok iyi.
E, dürüm yapacak kendine.
Kebap gibi.
Ekmeği de çok güzel görünüyor. Şimdi fiyatları nasıldı? Bu ne kadardı?
yüz yetmiş.
Bu yüz yetmiş, bu üç yüz yirmi, bu, bu da iki, iki yüz elli.
yüz elli.
Evet, fiyat olarak T L olarak söylüyoruz. Humus bin yüzdü, yani yüz on liraydı. Cacığı bilmiyorum. Cacık, cacık da yüz on liraydı.
Aynı.
Bu şekilde yemeğimizi yiyoruz. Buradaki son akşam yemeğimiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sonuncu günümüz. Havaalanına gideceğiz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi yemeğimizi yiyoruz.
Sen ne yiyeceksin?
Pasta.
Wow!
Merhaba.
Makarna. Afiyet olsun. Herkese videomun sonundan tekrar merhaba. Ee, az önce de bahsettiğim gibi uçağımız var. Şu an alışveriş merkezinde oyalanıyoruz. Kahve içiyoruz uçağı binmeden. Oldukça yorulduk. <laughs> Yoğun iki gün geçirdik ama inanılmaz keyifliydi. Buraya gelmeden önce internetten Bahreyn'le ilgili çok fazla içerik, blog vesaire araştırdım ve Türklerden çok fazla içerik üreteni, bilgi paylaşımını görmedim. Bu bölgede Dubai, Katar, Kuveyt gibi ülkeler oldukça popüler ama Bahreyn gezi rotası olarak çok popüler değil ve gelmeden önce e, içerik de olmadığı için aslında çok şüpheliydim. Güzel bir gezi olacak mı, gittiğimize değecek mi diye düşünüyordum ve fazlasıyla değeceğini görmüş olduk bu iki günde. Ee, ve daha önce de bahsettim. Bence iki gün kesinlikle yeterli değil. Minimum üç veya dört gün bence buraya ayrılması gerekiyor. Çünkü hem modernizm var, hem e, Orta Doğu kültürü var, hem e, Amerika'nın izleri çok fazla var. En sevdiğimiz yanlarından biri de çok enteresan, tuvalette temizlik işçisi olarak çalışanlar bile çok güzel İngilizce konuşuyor. İnanılmaz e, karışık kültürel paylaşımlar mevcut. Genelde alt segment çalışanlar işte Filipinliler, e, daha çok Hindistanlılar. E, onlar da hani Filipinler zaten İngilizce bilmesini anlıyorum ama e, Hindi, Hindistanlar da yine aynı şekilde. Ama buradaki Araplar da çok iyi İngilizce konuşuyor. Yani dedesinden gencine, beş yaşındaki çocuğuna kadar hepsi İngilizce konuşuyor. Tabelalarda her yerde İngilizce yazıyor. Bunun da sebeplerinden bir tanesi bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar değil mi? İngiliz sömürüsündeymiş e, Bahreyn. Daha sonra bağımsızlığını ilan etmiş. Bundan kaynaklı diye düşünüyorum. Yaşlılar bile İngilizce konuşmayı biliyor. Ve İngilizceyi de sanırım eğitimlerinde devam ettirmişler. Ee, evet, küçüğünden büyüğüne herkes konuşuyor. Biz e, Şubat ayında buraya geldik ve inanılmaz güzel bir hava vardı. on sekiz yirmi iki derece aralığında bir sıcaklık vardı. Kısa kollu üzerine ceket şeklinde gezilebiliyordu. Yazın burası gerçekten hiç çekilmez diye düşünüyorum. Yani, e, Hangi kültürden olursa olsun, Hintlisi, Filipinlisi, Arabı hiç fark etmez. Bütün herkes çok güler yüzlüydü. Hatta ben Araplardan bu güzel yaklaşımı hiç beklemiyordum ama inanılmaz tatlılar, çok güler yüzlüler. Hatta yani bizi görüp aa Türk müsünüz diye sordukları oluyor, muhabbet ediyor herkes. Ee, çok da e, güzel yaklaşımları vardı. Bu noktada da çok memnun kaldım. Burada yeme içme vesaire fiyatlara gelirsek bence fiyatlar hani Türkiye'den çok farklı değil, pahalı da değil, çok ucuz da değil. Alışveriş konusunda da birçok alışveriş merkezi var, birçok büyük marka var. Ee, bazı markalar eminim ki Türkiye'den çok daha uygun fiyatlıdır burada. A- Açıkçası çok bakmaya da vaktimiz olmadı. Ama Dubai'ye gidip nasıl alışveriş yapıyorlarsa burada da aynı alışverişi, aynı imkanları bulabilirsiniz. Onu demek istiyorum. Biz burada araç kiraladık. Aracımızı iki günlük, e, benim booking nokta com'da Genius üyeliğim olduğu için biraz daha uyguna kiraladık ama bin beş yüz T L civarında iki günlük, e, araç kiralayabildik. Şöyle düşünün, iki gün için bin beş yüz ile iki bin T L aralığında araç kiralanabiliyor. Burada kesinlikle aracınız yoksa çok zor gezersiniz. Çünkü mesafelerin arası uzun ve, e, yürüme mesafesiyle gezilebilecek yerler değil. Her yerde otopark var. Otoparkla ilgili hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Bir de şuna değinmek istiyorum. İnanılmaz temiz bir ülke. Yani ben bir Arap ülkesinden bu temizliği beklemiyordum. Gerçekten çok temiz. Bunu niye söylüyorum? Yıllar evvelinde Suudi Arabistan'a gitmiştim Umre vesilesiyle ve o zaman daha çocuktum. on beş on altı yaşlarındaydım ve Suudi Arabistan'ı ben kesinlikle pisliğiyle ve kötü kokusuyla hatırlıyorum. Fakat burada kesinlikle öyle bir şey yok. Hatta her yer çok güzel kokuyor. Çünkü her yerde kokular var, buhurdanlıklar var, tütsüler var vesaire. Amerika'nın etkisi var. En basiti prizleri bile Amerikan priz. Eğer buraya gelirseniz kesinlikle, e, dönüştürücü alın. Biz hiç ona da dikkat etmedik. Onsuz konvertör olmadan geldik ama işimizi hallettik. Üçüncü kademeye bir kağıt vesaire sokuşturunca bizim, e, normal başlık prizlerimiz de kullanılabiliyor. O bilgiyi de vermiş olayım. Hatta şuraya bir yere de fotoğrafını ekleyeceğim nasıl yaptığımızı göstermek için. Kısacası daha çok uzatmak istemiyorum. Çok beğendik. Tekrar gelir miyim? Kesinlikle gelirim. Son olarak yemekleri de gayet başarılı. Çünkü birçok farklı kültürün, e, yemeklerine ulaşabiliyorsunuz ve bizim damak tadımıza da uygun şeyler mevcut. Ama şu var, yemek sipariş verirken eğer kişniş sevmiyorsanız onu da belirtin. Kişnişsiz bir şey istediğinizi mutlaka belirtin. Çünkü çoğu şeye kişniş burada da konuluyor. Çünkü hem Hint kültüründe bol kullanılıyor, hem buradaki Arap kültüründe de kişniş oldukça fazla kullanılıyor.
Umarım e, bilgi içeriği olan ve size faydası olacak bir video olmuştur. Beni Instagram sayfamdan da takip ederseniz orada da sıklıkla içerik paylaşıyorum, bilgi paylaşımı yapıyorum. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hatta çok sevinirim abone olursanız. Videoma beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda umarım görüşmek üzere. Hoşça kalın.